Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün birlikte püresi hazırlayacağız. Patates püresi. Önce malzeme listemizde neler var onları öğrenelim. Sonra yapımına geçelim. altı adet orta boy patates, bir su bardağı sıcak süt, bir tatlı kaşığı tereyağı ve tuz. Püremizi hazırlayalım. altı adet patatesimiz vardı. Bunları kabuklu olarak haşladık ve sıcak olarak soyuyoruz. Özellikle sıcak olması önemli bu noktada. Tutması da çok zor oluyor aynı zamanda. Evet, son patatesimizi de soyuyoruz. Patates püresi sevilen bir garnitür. Lezzetler nokta com'da en çok ziyaret edilen konuların başında yer alıyor. Patatesleri sıcak olarak soyduktan sonra şimdi böyle bir aparatla ezeceğiz. Önce kaba kalın parçaları ayıracağız. Sonra üzerine yavaş yavaş sıcak süt ekleyeceğiz. Tabii bir miktar da tereyağı ve tuz. Sıcak patatesin iki avantajı var. Bir, kolay eziliyor. İkincisi de tereyağını kolaylıkla eritiyor. Bakın gördüğünüz gibi tereyağı hemen erimeye başladı bile. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı altı adet patatese yeterli olacaktır. Sütümüzün yarısını ilave ediyoruz ve ezmeye devam ediyoruz.
Bir miktar tuz bırakalım. Beyaz biber de ekleyebiliriz. Karabiber rengini bozduğu için tercih etmiyorum. Biraz daha süt koyuyoruz. Sütü yedirerek ilave etmek daha iyi sonuç veriyor. O yüzden azar azar devam edelim. Artık büyük parça kalmadı. Kaşıkla karıştırmaya devam edebiliriz. Gene bir miktar sütü ilave edelim. Evet, çok güzel kıvamlı bir püre elde ettik. Püremizi hazırladıktan sonra servis tabağına aktardık. Bu bölümümüzde yeni çizgiler taşıyan geleneksel bir tarif hazırladık. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.